Merhabalar arkadaşlar. Bugün Talkin Tom oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bakın Tom'un yine çişi geliyor arkadaşlar. Evet. Tomcuğum yine çiş yapıyorsun değil mi? Sen ne kadar da su içiyorsun böyle çiş yapıyorsun.
Hadi oynayalım gel.
Hadi bitir bakalım çişini.
Gel oynayalım.
Bir de yemek istiyor ya lavabodan. Ama olmaz ki böyle Tomcuğum.
Anne. Hadi oynayalım.
Evet, yıkıyoruz arkadaşlar Tom'u. Tom köpüklü halde bile yemek yemek istiyor arkadaşlar. Hadi hemen hemen getirdik mutfağa onu arkadaşlar. Tom ne yapıyorsun? Beni mi dinliyorsun? Al bakalım acı biber ye bakalım. Arkadaşlar Tom'un on dört yaşı oldu. Evet, siz tepkisini görmediniz Tom'un. Hadi bakalım bir tane acı biber yedireceğiz Tom'a. Oo, tepkisine bakın arkadaşlar. Tomcuğum.
Bakın.
Evet, bir tane portakal suyu içiriyoruz Tom'a. Tomcuğum konuş bakalım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın acaba benim canım? Ee, acı biber istiyor, bir tane de acı biber yiyebilir miyim acaba? Çok lezzetliydi ama.
Tamam tamam olur, hadi bakalım bir tane de acı biber ye bakayım. Evet arkadaşlar bakın yiyor, çok lezzetliymiş. Ay çok acı ama. Arkadaşlar Tom acı biberi çok seviyor biliyor musunuz? Tom sen başka ne istiyorsun acaba? Söyle de vereyim ye.
Ee, ben bir tane hmm, soğan istiyorum. Soğan soğan verebilir misin acaba bana ya? Ya da soğan istemiyorum, turp verebilir misin acaba? Turp turp söz veriyorum, geğirmeyeceğim.
Turp mu? Aa, turp varmış arkadaşlar. Evet Tomcum. Hmm, beğenmedin mi tadını? Hmm, beğendi arkadaşlar, beğendi. Evet arkadaşlar, Tom için çilek de verelim yesin. Acaba çileği beğenecek mi arkadaşlar? Bakalım. Iy, Tom ama geğirmeyeceğine dair söz vermişti. Neyse hadi bir daha da bunu iç bakayım.
Geğirmeyeceğim.
İçme istemiyor musun? Hadi seni döveceğim, kendine geleceksin. Bakın arkadaşlar dövdükten sonra nasıl içecek arkadaşlar. Dikkatle bakın arkadaşlar. Bakın. Neden içmiyorsun sen ya? Neyse arkadaşlar. Hadi Tom'a ne yapıyoruz? Alışveriş yapacağız. Pizza falan alalım bence arkadaşlar. Pizza pizza nerede ya? Pizza pizza. Pizza evet. Evet. Spagetti de aldık arkadaşlar. Donut da alalım. Pasta da alalım. Kurabiye de, dondurma da, her şeyi aldık arkadaşlar. Şeker de aldık. Uy, bu da varmış. Bu da varmış. Ücretsiz diyor. Evet. Evet arkadaşlar bakın başka neler var. Kivi de alalım.
Evet, döndü. Evet arkadaşlar, aldığımız yiyeceklerden yedirelim bakalım. Neden istemiyorsun ama Tom? Doymuş musun acaba sen, o yüzden mi?
Neden istemiyorsun ama Tom?
Ee, senin acıktıracak ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar, Tom acıktı. İksir içirdik ve acıktı arkadaşlar. Aç, aldığımız yiyeceklerden yediriyoruz. Bakalım ne tepki verecek. Oo arkadaşlar, müthiş. Evet, şimdi şu içecekten içiriyoruz. Çok merak ediyorum. Iy, arkadaşlar dondu resmen. Evet, başka ne almıştık arkadaşlar? Donut almıştık. Donutu beğenir bence. Iy. Tomcum çok geğiriyorsun. Neyse, spagetti ye. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğeniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.